Tam olmayan diferansiyelde integral çarpanı verilmesi. Bu videomuzda tam olmayan diferansiyel denklemde integral çarpanı verilirse onu kullanarak diferansiyel denklemi nasıl çözeriz? İki örnek üzerinden bunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıda verilen diferansiyel denklemlerin tam olmadığını gösteriniz. Ardından verilen integral çarpanını kullanarak tam hale getirip diferansiyel denklemi çözünüz. Diferansiyel denklemimiz burada, integral çarpanımız da burada. Bizim için hesaplamış, vermiş yan tarafa. Öncelikle diferansiyel denklemin tam olmadığını göstereceğiz. Bizim buradaki diferansiyel denklemde m'miz dx'in önündeki y bölü x'tir. N'miz dy'nin önündeki eksi 2'dir. Bunların türevlerini alalım. M'nin y'ye göre kısmi türevini alıyoruz. Y'nin türevi 1 edeceği için 1 bölü x. N'nin x'e göre kısmi türevini alıyoruz. Hiç x'li ifademiz yok, 0. İkisi birbirine eşit değil. Diferansiyel denklem tam değil. Şimdi integral çarpanıyla diferansiyel denklemi çarpıyoruz. Arkasından tekrar tam olup olmadığını kontrol edeceğiz. Y bölü x ile y bölü x'i çarparsak y kare bölü x kare olur dx. Y bölü x ile eksi 2'yi çarparsak eksi 2y bölü x olur dy eşittir. Karşıdaki y bölü x ile 0'ı çarparsak ise 0 olur. Şimdi bu durumda m'miz y kare bölü x kare, n'miz eksi 2y bölü x. M'nin y'ye göre kısmi türevini alırsak sadece y'li kısmı odaklanacağız. Türevi 2y eder. 2y bölü x kare olur. N'nin ise x'e göre kısmi türevini alacağız. Bunu şöyle yazarsak x üzeri eksi 1. Üst başa geçer. 2y olur. Eksi 1 başa geçti. Üst bir azaldı. X üzeri eksi 2 olur. Bunu da x üzeri eksi 2'yi aşağı çevirirsek 2y bölü x kare olur. Görüldüğü üzere ikisi birbiriyle aynı çıktı. Diferansiyel denklem tam. Tam hale getirip diferansiyel denklemi çözünüz diyordu. Şimdi diferansiyel denklemimizi çözelim. Bunun integralinin sonucu bunun integralinin sonucuyla aynı sonucu verecek. Y kare bölü x kare dx eksi 2y bölü x dy. Şimdi burada şu x kareyi yukarı çevirmemiz lazım integrali alabilmek için. Y kare x üzeri eksi 2 dx. X'li kısmın üstünü bir artırıp oluşan üsse böleceğiz. Y kare x üzeri eksi 1 bölü eksi 1 artı burada cy diyeceğiz.
Şunu bir kez daha düzeltip yazalım. Şu aşağı gelir. Eksi y kare bölü x olur. Artı cy. Alttakine gelelim. Y'ye göre integral alacağız. Üssü bir artılıp oluşan üsse böleceğiz. Eksi 2 y kare bölü 2x olur. İkiler birbirini götürür. Artı burada dx diyelim. C'ye dx farklı harfler kullanalım. Bazı hocalar C, C yazınca sorun çıkartıyorlar. Buradaki eksi y kare bölü x artı dx dedik. Şimdi buradaki c'ye alttakinde sadece y'ye bağlı terimler eşit ki öyle bir şey yok. C'ye 0. Dx sadece üsttekinde x'e bağlı terimleri eşit. Dx öyle bir şey yok. 0. Buradan herhangi birisini alıp çözümü yazıyoruz. Onu c'ye eşitleyeceğiz. Eksi y kare bölü x. Buradaki c'ye 0 etti. Eşittir c. Diferansiyel denklemin çözümü budur. A şıkkı bitti. Gelelim B şıkkına. Aynı süreci yine uygulayacağız. Farklı bir renge geçelim. B diyelim. Buradaki M'miz burası. N'miz ise burası. M'nin y'ye göre alıyoruz. X'in y'ye göre kısmi türevi 0 eder. Tanjant x artı y var. Tanjantın türevini alınca sekant kare olur. Sekant kare x artı y çarpı içerisinin x'e göre y'ye göre türevini alacağız. Y'nin türevi 1 ediyor. Yani buradan sekant kare x artı y geldi. N'nin x'e göre türevini alacağız. Onun türevi 1 oldu. Görüldüğü üzere birbirine eşit değil. Tam değil diferansiyel denklem. Şimdi cos x artı y ile diferansiyel denklemin her iki tarafını çarpacağız. Başlayalım çarpmaya. Cos x artı y ile x'i çarparsak x cos x artı y olur. Buradaki tanjant x artı y ile cos x artı y'yi çarparsak, şunu kenarda bir yazalım. Tanjant sin x artı y bölü cos x artı y'dir. Biz onu cos x artı y ile çarparsak bunlar birbirini götürür. Sin x artı y kalır. Cos x artı y ile tanjant x artı y'yi çarparsak sin x artı y'miz kaldı. Dx artı buradaki x'i de cos x artı y ile çarparsak x cos x artı y dy eşittir. Cos x artı y ile 0'ı çarparsak 0. Şimdi tekrar deniyoruz. Bakalım tam oldu mu? Bu sefer m bu.
N'miz bu. M'nin y'ye göre alırsak burası sabit sayıdır x. Cos'un türevi eksi sin verir. Eksi x sinüs x artı y çarpı içerideki y'nin türevi 1 ediyor. Yazmaya gerek yok. Sin x artı y'ye geldik. Bunun türevi cos x artı y. İçeridekinin y'ye göre türevi 1. N'nin x'e göre türevini alıyoruz. X'in türevi 1 çarpı, burada çarpımın türevini uygulayacağız. Çünkü bu da x'li, bu da x'li. Cos x artı y artı x çarpı cos x artı y'nin türevi eksi sin x artı y çarpı içerisinin x'e göre türevi 1. Düzenlersek şunu cos x artı y eksi x sin x artı y aynı oldular. Diferansiyel denklem tam. Artık çözüme geçebiliriz. Bunun integrali bunun integraliyle aynı sonucu verecek. Bunun integralini alalım. X kosinüs x artı y artı sinüs x artı y dx. Burada da x kosinüs x artı y dy. Şimdi x'e göre integral alacağız. Can sıkıcı bir şey var burada. Hem bu x'li hem bu x'li. Burada laptü gerekli. Buradaki x'li kısmın integrali. Burada sadece sin var. Bunun integrali kolayca alınabilir. Burada y'ye göre alacağız. Bu zaten sabit sayı. Dışarıda düşünelim. X çarpı kosin türevi, kosin integrali sinüs x artı y olur. İçerideki y'nin katsayısına bölünür. O 1'dir zaten. Artı burası dx diyelim. X'e bağlı sabit koyacağız oraya. Şimdi buranınki lapti kullanılacak. Onu bir hazırlayalım. Polinom ve trigonometrik var. Polinom, trigonometrik. Polinom u olacak çünkü sağa doğru giderken daha önce. Ux dedik. Geri kalan her şey dv. Dv eşittir kosinüs x artı y dx. Buradan du eşittir dx geldi. Buradan v eşittir her iki tarafın integralini alıyoruz. Sinüs x artı y geldi. Kuralımız u çarpı v eksi v du'dur. Şurada yapalım, sonucu buraya yazarız. U'muz x, v'miz sinüs x artı y, eksi v'miz sinüs x artı y, Du'muz dx. Sinüsün integrali eksi cos verecek. Şuranın integrali eksi kosinüs x artı y. O yüzden arası artı olacak. X sinüs x artı y artı kosinüs x artı y. Buradan bunun integrali, şuranın integralini aldık daha biz. Bunun integrali eksi cos x artı y verecek. Artı cy diyeceğiz buraya. Şunlar birbirini götürdü. Şimdi c'ye aşağıda sadece y'ye bağlı olan eşit. Öyle bir terim yok. Cy 0. Dx yukarıda sadece x'e bağlı terime eşit. Öyle bir terim yok. Hem x hem y'li oradaki terim. Dx de 0. Çözüm herhangi birini alıp c'ye eşitleyerek yazdığımız ifadedir. X sin x artı y. Buradaki dx zaten 0 bulduk. Eşittir c. Diferansiyel denklemin çözümü budur. Bu şekilde bize integral çarpanının ne olduğunu açık açık soruda verirse işimizin oldukça kolay olduğunu görüyoruz. Diferansiyelin tam olup olmadığını gösteriyoruz ki tam çıkmıyor. İntegral çarpanıyla çarpıyoruz. Tam hale geliyor. Sonra da standart tam diferansiyel çözme sürecimizi uyguluyoruz. Bu şekilde bu konu anlatımımızı burada noktalıyoruz.